Merhaba, bu videoda rotatif krediler için toplu faiz hesaplama işlemi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Rotatif kredi faiz hesaplamasının tüm rotatif krediler için toplu olarak yapılma işlemi 3.02 sürümde sağlanmıştır. Daha önce hesap türü borçlu cari kredi rotatif olan banka kredileri oluşturulmuş olup kredi taksit hareketlerinin nasıl göründüğünü görelim. Örneğimizde BK03, BK04 ve BK05 kodlu banka kredileri oluşturulmuş olup işlem sonrasında kredi taksit hareketlerine nasıl yansıdığını görüyor olacağız. Finans, ana kayıtlar, rotatif kredi faiz oranları ekranından banka kodu, banka hesap kodu, banka kredi kodu bazında hangi tarihlere ve faiz oranı tanımlaması yapılarak girişi sağlanır. Üçer aylık 3, 6, 9. aylar için yani çeyrek dönemlere faiz tanımı yapıldığından sonraki dönemlere kayıt yapılamaz. 6. ayın olmadığını varsayarsak, kayıt yapılmak istendiğinde ekranda görülen çeyrek dönem oranları girilmemiş faiz tanımlamaları var uyarısı ile karşılaşılacaktır. Bunun yanında ay içerisinde farklı tarihlerde yine faiz hesaplaması yapılabilmektedir. Örneğimizde banka kredi kodu verilerek 3. ay için 3 farklı tarihte faiz hesaplaması yapılarak ilgili kredinin taksit hareketleri ekranda nasıl yansıdığını görüyor olacağız. Dönem bağımlı veya mali dönem bağımsız kullanımlarda yıl içinde varsa geçmiş dönemlere faiz tanımı yapılması gerekmektedir. Örneğin 9. aydayız. Bu durumda 3. aya ve 6. aya ait faiz oranlarının girilmiş olması gerekmektedir. Kaydet işleminden sonra Finans, işlemler, rotatif kredi faiz hesaplama işlemi ile hesaplama tarihi yanında banka kodu, banka hesap kodu, banka kredi kodu bazında filtreleme yapılabilmektedir. Varsa iş yerine göre ve döviz türü bazında yapılabilir. Ardışık kredi taksidi oluşturulsun filtresi evet olması durumunda ilgili ay içerisinde farklı tarihlerde hesaplanan faiz oranı değerlerine göre kredi taksit hareketleri ekranında satır sayısının oluşmasını sağlamaktadır. BSMV oranına göre toplu faiz hesaplama yapılır. Valör hesaplanacak filtresi evet yapılması durumunda da rotatif kredi faiz hesaplama seçeneği işaretlenmiş gibi artı bir eklenerek bir gün fazla toplu faiz hesaplama yapmasını sağlar. Seçilen filtre değerlerine göre tamam denilerek rotatif kredi faiz oranları kontrol edilerek hesaplama tarihine veya faiz tanımı yapılan tarihlere faiz hesaplama işlemleri yapılarak kredi taksit hareketlerini oluşturur. Şimdi videonun başında BK03, BK04 ve BK05 banka kredilerine ait taksit hareketleri ekranlarının nasıl göründüğünü görelim.
Rotatif kredi faiz hesaplama oranları ekranında BK05 kredi kodu verilmişti. Rotatif kredi faiz hesaplama işleminde ardışık kredi taksidi oluşturulsun filtresine de evet denmişti. 3. ay için farklı tarihlerde verilen her faiz oranına ait taksit hareketinin oluştuğu görülmektedir. BK03 kredi taksit hareketleri ekranında yapılan hesaplamaya göre 2 satır ve BK04 kredi taksit hareketleri ekranında ise sadece ilgili ay için taksit hareketlerinin oluştuğu görülmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.